Seyir zevki yüksekti gerçekten. Oyun kalitesi olarak zaman zaman düşse de, zaman zaman oyuncular birbirleriyle dalaşma yönüne seçse de zevkli bir mücadele izledik. Ama şöyle bir yorum yapmak lazım. İlk önce Fenerbahçe tarafından değerlendirmek gerekirse. Fenerbahçe takımı nedense savunma yapmadan galip gelmeye çalışıyor. Çok ilginç. Bunu bir önceki Gençler Birliği maçını izlemedim. 5 tane attığı maçı. Ama Konya maçını canlı izledim. O maçta da aynı görüntü vardı. Atak organizasyonu atak yaparken bir anda kalesinde 10 saniye içerisinde pozisyon görebiliyor. Yani bu tamamıyla bir taktiksel ve oyuncuların birbirleriyle iletişimsizliğinden kaynaklanan bir durum olduğunu düşünüyorum. Çünkü hiçbir takım bu kadar kısa sürede ki kaldı Fenerbahçe büyük bir camia, şampiyonluk parolasıyla çıkmış, herkesin favori takımlarından benim de favori gösterdiğim sezon başı ilk iki haftadan sonra favori gösterdiğim takımlardan bir tanesi ama bu oyun tarzıyla, bu oyun görüşüyle, anlayışıyla damalı bayrağı çok zor görürler. Çünkü atak organizasyonunda dönen toplarda veya o alanı kapatmazsanız o orta saha ikinci bölge çok çabuk geçilir ve kalenizde pozisyon görürsünüz. Maçın başını hatırlayalım. Maçın başında ilk 3-5 dakika atak yapan taraf Fenerbahçe takımıydı. Ve akabinde yediği golü düşünün. Yediği golde savunma anlayışı yerine oturmasına rağmen orta sahadan, yani ikinci bölgeden çok çabuk bir atak gelişiyor ve fazla savunma olmasına rağmen kişisel becerisiyle Aboubakar inanılmaz adam eksilterek çok güzel bir gol atıyor.